Merhaba arkadaşlar, ben Oktay. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Discord'da kendi ekibimle, kendi arkadaşlarımla bir imge güzellik yarışması düzenledik. Bakalım başımıza neler gelecek. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Ama videoyu geçmeden evvel videoya bir yorum, bir like atarak bana büyük bir destek olabilir. Ayrıca Oktay Topraklı kodunu da kullanarak bu tarz yarışmalara, bu tarz etkinliklere Discord'dan katılabilirsiniz. Sadece bunun kanıtını neler aldıysanız özellikle Battle Pass alanlara çok yakında çok güzel videolar çekeceğiz. Haberiniz olsun. Bugün İmge ile Asaf hoş geldin.
Kim? Adım Asaf. Hoş bulduk abi.
Bugün herkes imgesini gösterecek. Önce bir imge beğendiklerimi üst kura atlatacağım. O beğendiklerimle de tekrar bir eleme yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Asaf'cığım kendini tanıt biraz.
Abi 15 yaşındayım. LGS öğrencisiyim. Böyle.
Evet. Sen anlat. Evet, güzel bir imge. Şöyle bakıyorum, sen dönme. Gayet iyi, gayet iyi. Ben şu geçenleri bu arada şu merdivenin altına alayım. Kıyamadım. Geç sen Asaf, gel. Seni üst tura taşıyacağım. Evet millet. Diğer bir arkadaşımız gelsin. Kapat kapıyı. Süper. Evet aslanım, hoş geldin. Sen kimsin, nesin, necisin?
Abi benim adım Tuğra.
Evet.
11 yaşındayım.
Evet. Ben niye adamın peşinde dolanıyorsam? Sağa sola bir etrafı dön bakayım. Bence daha iyi olabilirdi. Bizimle değilsin. Tuğracığım kusura bakma. Tuğra dedi zaten ben rastgele yaptım diye. Bir de zırh içmiş abisine getirmeyip. Vay çakal. Böyle hainleri de bulmak lazım tabi. Evet. Şimdi diğer arkadaşım. Hoş geldin.
Abi adım Timur. 11 yaşındayım.
Evet. Bu kadar. Dur lan, ben adamı çevirmedim. Oo, Timur çok güzel bir şeyle geldi bu arada. Çok ilginç. Hakikaten Timur geç. Sen üst şeye geçmelisin. Evet birader, seni tanıyalım.
Selam, ben Yusuf. 14 yaşındayım. Duo
Aga be. Dön. Bence bu da bir üst tura geçmeye hak ettin. Evet diyorum, gel. Sniper'ı da aldı. Süper. Gel kardeşim. Nereye gidiyorsun lan? Geri git. Göster kendini. Kimsin sen?
Abi benim adım Ege.
Hı. Hı.
13 yaşındayım.
Hı.
7. sınıfa gidiyorum.
Dolan şöyle bir. Podyumda siyah alanda bir gezi yap. Kardeşim çok başarılı ama ben böyle bir oyuncu aldığımız için elemeyi düşünüyorum. Bir kere daha dolan. Bir kere daha dolan.
Maalesef. Maalesef kardeşim. Daha önce senin gibi bir elemanı aldığım için eleyeceğim. Evet. Ege'yi de hareket etmeyin beyler. Siz hareket etmeyin. Şimdi yenisi gelsin. Ben hatta önünüzü kapatayım sizin. Şimdi gelen kardeşim tanıt kendini bakalım.
Merhaba, ben Defne. 14 yaşındayım.
Hı. Dolan şöyle ortalıkta. Kim dedi? Adım ne dedi?
Defne.
Tamam, devam et Defne.
14 yaşındayım.
Hı. Yalnız çok beğendiğim bir kombin ama bunun aynısından sanırım var. Çok güzel. Çok güzel. Evet, bu arada fikirlerinizi yazın. Bu fikir de benim aklıma şöyle geldi. Gördüğünüz gibi ben kendi imgemi oluşturmamıştım. Nasıl bir şey yapsam derken dedim böyle bir video çekeyim. Hem lan <laughs> Allah Allah, yüreğimin oğlum. Hem de dedim böyle bir sizlere güzel olsun, mizansen olsun. Umarım beğenirsiniz, umarım keyif alırsınız. Defne kardeşim, Efe olduğu için seni elemek zorundayım. Evet, Defne'yi gönderdik. Kusura bakma. Şimdi yenisi geldi mi? Gel ortalıkta koşmaya başla sen. Kendini tanıt. Oğlum keşke Defne'yi elemeseydim.
Ben Efe, 12 yaşındayım. Defne'nin kardeşiyim.
Sizin sesleriniz çok mu benziyor? Demin sen mi konuştun?
Ben konuştum.
Lan keşke bilseydim, ben seni bir zora sokardım. Yenisi gelsin. Evet, siyah alanda dolaşmaya başla. Ve kendini tanıt.
Abi adım Mert, 17
Oğlum hepsi çok güzel bence lan. Mert. 17 yaşındaymış. Geç hadi geç, sen de geç, lanet olsun. Hepsini getirdim. Gel. <laughs> Sıradan gel. Kaç kişi kaldı acaba? Gez ortalıkta. Oğlum hepsini mi beğenir bir insan? Kim lan bu?
Benim.
Aa. Neyse. Hadi geç, lanet olsun. Ben anlamadım ki, hepsini beğendim ben ya. Alan geliyor yalnız. Geç, son kişi. Bir kişi kaldı herhalde, gel. Ha, iki kişi kalmış. Bir tanesi geri git. Bu kim?
Benim abi.
Oğlum kombinin çok güzel ve farklı. Geç lan geç, sen de geç hadi. Arkadaki gel.
Bu kim? Aynısı geldi ama bunun. Bu kim?
Abi de ben de o.
Ege, bu sen misin?
Evet.
Aga çok güzelmiş de. Meyler yerinizden oynam. Ha. Geçin alana gitsin diğer arkadaşlar. Ege sana maalesef hayır diyorum.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Kardeşim benim be. Tüh. Torpil yapsaydım Ege'yi yapardım da. Torpil yok. Kaç? 8 kişi kalmış. Tamam girme, ikinci kişi girme. Evet, yeşilli güzel bir kombin, yakından bakmak istiyorum. Ama bence oğlum gerçekten çok güzel yapmış ya. Kim bu? Ben de seni. Vallahi çok güzel ama finale zor bırakacağım bu sefer. Timur gel şimdi. İkincisi gel. Bu siyahlı kostüm çok tatlı olmuş bu arada. Kim bu? Sesi çıkmıyor.
Benim.
Eren geç. Acapulco. Gel. Diğer üçüncüsü gel gel gel. Bu kim? Sesi çıkmıyor mu bunun? Kardeşim sesin.
Ha şimdi pardon.
Ha.
Mikrofonu kapatmışım da.
Bakayım. Bence güzel ama bizimle değilsin.
Aga.
Kardeşim kusura bakma, gel bakalım. Yalnız yeşillerin hepsini kırmadım inşallah. Gel gel gel. Üf, dansla bakalım, doğru. Bir tane siyah gösterdim be Yusuf. Yusuf değil mi bu? Aga be Yusuf. Yakacağım seni. Gel kardeşim arkadaki. Eren alan vuruyor olursa şey yapabilirsin, çıkabilirsin. Oğlum hep mi siyah yaptınız? Bu diğeriyle aynı. Bu kim?
Ben abi Asaf.
Asaf. Şu Kamil'i çıkarttığım için seni de eliyorum. Yalnız yeşillerin hepsini eledim herhalde ben. Gel. Eğer alana kalırsan başka bir yere geç Eren. Kardeşim bu kim? Bu da güzel ama. Sen dönme benimle. Yok bu da değil. Gel başka birisi gelsin hemen içeri. Eren sen köşede dur. Ortada oynayıp durma. Gel kardeşim yanaş bana. Yalnız bu güzel işte. Bu kimdi bu? Ses ver.
Benim Efe.
Efe geç, Eren'in yanına geç. Bu çok güzel. Bu yeşiller çok tatlı olmuş ya, gel. <laughs> Deli gibi ne geliyorsun oğlum öyle? Şunun yürüyüşüne bak. Şimdi yap. Yürüyüşünü yap. Bu da sarı bir kombin yapmış herhalde değil mi? Kimsin sen?
Ses yok mu?
Benim abi Nigasa.
Mikrofon yok sanki.
Yok abi var.
Ha tamam,
He.
Sesim gel.
sen de geç, hadi geç oraya. Seni de beğendim. Oraya değil lan, şunların yanına bak. Kalan varsa gelsin. Kalmadı mı?
Bu kadar.
Süper. 3 kişi. Beyler hemen gelin. Bu Eren. Dansını yap, şovunu yap. Sana build yap diyen oldu mu lan? Ha pardon, tamam. Hadi yap, spreyini de yap. Güzel. Gayet iyi. Oğlum adam şov yaptı bildiğin. İyilik kötülük dedi. Gel ekip, sıkıntı değil, gel. Alandan yeme de gel. Eren güzel bir şov yaptı. Şimdi Eren, oradaki tramboline gir. Senin planörünü de görelim. Hemen gir. Evet, güzel, düz bir planör. Önüme doğru aşağıya düş. Yanıma düşme. Neredesin lan? Tamam, yeterli. Şimdi oğlum yeni alan geliyor ya. Gelin şöyle. Şimdi Eren tamam. Arkadaşlar ikincisi Efe. Gel şovunu yap. Heh, aferin lan. Aga şimdi dans olarak bu efsane girdi. Yalnız diğer dansın varsa geç. Çok bekletme. Başka şovun olacak mı? Yalnız Defne'ninki daha güzelmiş kazmaları. Bu kadar mı? Tamam, bitti. Gel kardeşim, sonuncu sen gel. Bunun da dansı güzel. Herkesin canı full mu buradaki? Bu kimdi bir de önümdeki?
Ben abi Nigasa.
Nigasa. Nigasa seninki de güzel de ben diğer iki kardeşi daha çok beğendim. O yüzden seni eliyorum. Yalnız güzel no scope'tu. Şimdi bu iki arkadaş da ikisi de çok güzel. Benim gözümde kazanan. Birisi siyah, birisi yeşil. Çok güzel. Bilmiyorum, birinin dansı güzeldi, birinin Aga şimdi benim gördüğümü herkes görüyor mu? Discord'dan Ege burada mısın?
Buradayım abi.
Ege hemen Discord'dan bir tane şey oluştur. Oylama. Hangisi kazanacağına dair. Timur kim bu? Biri Efe biri şey. Eren. Acil bir oylama. Discord'dan bu odadakiler oylasın ve son kararı onlar versin. Ben değil. Bence fikir çok iyiydi.
Yazmayın.
Yazmayın. Zaten herkesi gördük. O bak bak Efe'den çok güzel bir hareket geldi. Çak elimi dedi. Ver elini dedi. Ama Eren hiç buna pas vermiyor. Eren çünkü şerefsiz. Arkadaşlar buna göre bakın, oylarınızı verin. Burada Zeki güzel bir hareket yaptı. Oğlum oylama başlamadı mı?
Başladı.
Kim kazandı?
Eren önde.
Adam tutmayın lan. Hangisi güzelse onu verin. Yeşil olan Efe, siyah olan Eren'di. Aga be, 4'e 4 gidiyor. Beyler duyuru kısmına anket başlattık. Herkes versin. Kazananı seçiyoruz. Yok mu kazanan? Aha, Eren 5 oldu. Bak biri verip alıyor. 5'e 5 oldu. Oğlum bilerek mi şey yapıyorsunuz? Beraber kalsın diye. Bence ikisi de kazandı.
Dostluk kazandı abi.
Dostluk kazansın, evet. Evet millet. 7'ye 7 Eren ve Efe berabere kaldı. Bence ikisinin de kombini çok güzeldi zaten. Berabere kalmaları gayet normal. Arkadaşlar geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu tarz etkinliklere sizler de katılmak istiyorsanız videoya bol bol yorum yapın, like atın. Ayrıca içerik mağazasına herhangi bir şey almadan önce kodunuzun Oktay Topraklı olmasına çok dikkat edin. Özellikle Battle Pass'i bu kodla alanları Discord'da roller vereceğiz ve o kardeşlerimizde bu tarz çok güzel videolar gelecek. Hiçbir kuşkunuz olmasın. Bir başka Fortnite videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.